Merhaba arkadaşlar. Mayıs ayının yirmi birindeyiz. Ee, balkonumuza bir kumru düştü. Biz de onu aldık. İnternetten araştırdık ne yer nasıl içer diye. Bir tane kutunun içine koyduk. Uçmayı öğrenirken balkonumuza düşmüş. Uçamıyor. Biz de, de uçma denemeleri yaptık ama olmadı. Ee, biz de bir tencereye buğday, bulgur, su koyduk. Haşladık güzelce. Ondan sonra da robotta geçirdik. Robotta geçirirken içine süt de kattık ve bir poşete koyduk. Aynı anne ağzı gibi yaptık onu. Poşeti e, hani şey yaparız, krem şanti sıkmacı gibi yaparız ya, öyle açtık bir delik. Elimizde sıktıkça o da yiyor. E, roko koyduk, su koyduk ama yeşillik yemeği bilmiyor asla. Yavru olduğu için anne beslemesi bekliyor. Önüne ekmek de koymuştuk ama yemedi. Böyle tatlış bir hayvan. Hadi ye, doydun mu? Hemen de doydu sanki. Az önce yiyordu. İşte böyle uçmayı öğreteceğiz ona ve doğaya salacağız. Şimdi bırakırsam kurda kuşa yem olacaksın. Uçmayı öğrendiğinde yine sizinle yeni videolarda buluşuruz arkadaşlar.